Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün Minecraft videosuyla karşınızdayım.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la
Giriyorum Minecraft'a.
arena.
Yeni bir bölüm açıyorum.
Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora, tómame la mano que tú eres cosa buena.
Buraya uyduruyorum.
Esta noche quiero bailar sobre la arena.
Tamam.
No sé una ajena, no sé nada.
Arkadaşlar,
Ven pa' acá. Y ahora,
bazıları yeni öğreniyor Minecraft'ı, yeni oynuyor. Ve bazı şeyleri biliyor.
Give me boy, give me
Ağaç kabuğu nasıl tahtaya dönüştürülür? Bazıları diyor ki bu çok basit ki bilebilecek. Ama bazı bilmeyenler olduğu için
Boy, don't be shy, don't
ben şey yapıyorum, hani gösteriyorum. Öncelikle bakın odunu kırıyorum.
Fire, look at me, takes me higher.
Bayağı bir kıracağım.
I want this moment to last forever and ever and over again.
Arkadaşlar gidiyorum, kırıyorum
Give me some of that, ooh la, ooh la la. Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No sé una ajena, no sé nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá.
Kırıyorum arkadaşlar sürekli.
Y ahora, tómame la mano que tú eres cosa buena.
Bayağı bir kırmam lazım. Mesela arkadaşlar bu ağaçları toplayacağım.
Esta noche quiero bailar sobre la arena.
Bu siz de toplayabilirsiniz.
No sé una ajena, no sé nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá.
Veya öbür, bu da olur ama evet böyle.
Y ahora. It's looking us right. Can't get you out of my sight.
Arkadaşlar, şuraya bakın, gördüğünüz gibi basıyorum. Burada bakın, burada görünümümüzü veriyor. İkinci yerde ise bakın tahtaya dönüştürme yerleri oluyor.
You start this fire. When look at me, takes me higher.
Sakın, evet arkadaşlar, dönüştürüyorum şu anda. Tahtaya.
Give me some of that, ooh la, ooh la la. Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet, oduna dönüştürdüm. Arkadaşlar yanlış şeye dönüştürdüm. Aslında ben oduna dönüştürmek istemedim. Onun yerine şeye dönüştürdüm.
Que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No sé una
Şeye adını pek bilmiyorum. Ama o şeylerde çok iyi işe yarıyor. Hunger Games.
Quiero bailar sobre la
Hunger Games'de çok iyi işe yarıyor. Bu yüzden.
Ven pa' acá. Y ahora, give me boy, give me boy, I'm your lady. I got you, what you want, feel so crazy.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yer tahtaları. Evet arkadaşlar, bu videoyu bilmeyenler için yapmıştım. İlk Minecraft oynamaya başlayanlar için yapmıştım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. Evet, hoşçakalın.